Merhaba çocuklar. Evet, şimdi de dersimiz matematik. Sizden matematik kitaplarınızı çıkarmanızı ve sayfa 158'i bulmanızı istiyorum. Evet, siz kitaplarınızı hazırlarken ben de hemen kitabımı ekrana getireyim. Evet, herkes görebiliyor mu? Güzel. Şimdi sayfa 158 bu. Bulabildiniz mi? Eğer bulamadıysanız lütfen videoyu durdurun. Bulduktan sonra devam edelim dersimize. Evet, burada bize örnek olarak bir tane gösterdim. Biz örneği değil, burada yapılmamış olanlardan birkaç tanesini yaparak başlayalım etkinliklerimize. Şimdi bize yukarıda bir sayı verildi. Bakın burada 8 sayısı verildi. Bize diyor ki aşağıdaki sayıları öyle bir yapın ki yukarıdaki sayıya tamamlanabilsin. Nasıl yani? Bakalım. Burada 5 var. 5'i 8'e tamamlamamız gerekiyor. 5'e kaç eklersem 8 olur? Bakın 5. Hemen büyüteyim bunu. Evet, bakın 5'e kaç eklersem 8 olur? Bakalım 5 burada. 5, 6, 7, 8. Kaç ekledim? 3 ekledim değil mi? Evet, o zaman hemen buraya yazalım 3'ü. Bizim cevabımız 3. Şimdi bunları da birlikte yapalım ve daha iyi anlayalım konumuzu. Şimdiki sayımız 6. Yani aşağıdaki sayıları 6'ya tamamlamamız gerekiyor. Bakın bir baloncukta 4 verilmiş. Kaç verildi? 4 değil mi? O zaman şimdi ben hemen 6'ya tamamlayayım. 4, 5, 6. Bakın 4 zaten vardı. Kaç tane daha saydım? 2 tane daha saydım değil mi? Evet, o zaman hemen 2 buraya yazıyorum. 2, 4 daha kaç eder? 6 eder değil mi? Demek ki işlemimiz doğru. Şimdi bakalım buraya. Bize diyor ki alttaki baloncukları 9'a tamamlayalım. Alttaki baloncuklardan birinde 2 verildi. 9'a tamamlamamız isteniyor. Yapalım mı birlikte? Evet, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9'u buldum. Kaç tane saydım? Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane saydım. O zaman buraya 7 yazıyorum. Alttakileri de birlikte yapalım. Mesela burada 10'a tamamlamamız isteniyor. Sayımız kaç? Bize verilen 7. O zaman 7'yi açtım. 7, 8, 9, 10. Kaç tane saydım? 3 tane saydım değil mi? Evet, o zaman hemen buraya 3 yazdım.
Harikayız. Devam edelim mi? Evet. Bakalım bunlara. Kaçı tamamlıyormuşuz? 8'i tamamlıyormuşuz değil mi? Evet. Kaç verildi bize? 2 verildi. 2. Aklımda. Devam ediyorum saymaya. 2'den başlayarak sayıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakın 8 dedim ve durdum. Kaç tane açtım parmaklarımı? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane açtım. O zaman buraya 6 yazdım. Devam edelim şimdi aşağıya bir yandakine. Bize alttaki baloncukları 7'ye tamamlamamızı söylüyor. Alttaki baloncuklardan birinde 3 var. 3. Ben başlıyorum saymaya. 3, 4, 5, 6, 7. Bakın 7'yi buldum durdum. Kaç tane saydım? 1, 2, 3, 4 tane saydım. O zaman hemen buraya 4'ü yazıyorum. Nasıl yapacağımızı anladık mı? Güzel. O zaman şimdi hemen aldık elimize yeniden kalemimizi ve iniyoruz sayfanın en altına ve sayfa 158'i devamını ödev olarak işaretliyoruz. Zaten birçoğunu yaptık. Geriye kalan 3 tane var. Onları da siz ödev olarak yapıyorsunuz. Peki, harikayız. O zaman şimdi hemen bakalım bir sonraki sayfamıza. Bir sonraki sayfamızda yine aynı şekilde bu kez baloncuk vermek yerine bize şemsiye ve şemsiyeden damlayan yağmur damlacıkları verildi. Bakalım diyor ki şemsiyedeki sayıya alttaki baloncukları, damlacıkları tamamlayalım. Bakalım önce buna. Bizdeki sayı kaç? Şemsiyedeki sayı kaç? 10 değil mi? Evet. O kaça tamamlıyormuşum yani? 10'a tamamlıyorum. O zaman buradaki sayı kaç? 3. 3 sayısını 10'a tamamlamak için kaç tane saymam gerekiyor? Hemen birlikte yapalım. Bakın 3 sayısını 10'a tamamlıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kaç tane saydım? Hemen birlikte bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane saydım. O zaman 7'yi buraya yazdım. Buraya bakalım. Yine 10'a tamamlamamız isteniyor. O zaman kaç tane sayacağımı bulalım. Kaçtan başlıyormuşum? 8'den başlıyormuşum değil mi? Çünkü 8 sayısını 10'a tamamlıyoruz. 8, bu açalım elimizde. 8 açtık. 8 aklımızda. 8, 9, 10. 10'u buldum ve durdum. Kaç tane parmak açtım? 2 tane açtım değil mi? O zaman buraya 2'yi yazıyorum. Evet, alttakiler de aynı şekilde yaptığımız etkinliklerin aynısı. O zaman bu sayfayı da size ödev olarak bırakalım. Sayfa 159 ödeviniz.
Evet. Şimdi iniyoruz aşağıya ve bakıyoruz diğer yapacağımız sayfaya. Yani sayfa 160'tayız. Siz de sayfayı çevirerek 160'ı bulabilirsiniz. Evet. Burada yine aynı şekilde. Hep mantık aynı. Ne yapıyoruz? Alttaki karedekileri üstte tamamlıyoruz. Yani bakalım. İlk etkinliğimizde yukarıda 8. 8'e tamamlayacakmışız. Aşağıda da 8 verildi. Bakalım 8'i 8'e tamamlamak için kaç isterim? Bakalım. Elimde açtım 8'i. 8 aklımda 8. Dedim ve başka sayabileceğim bir şey yok. Kaç tane parmak açtım? 0 tane açtım değil mi? O zaman buraya 0'ı yazıyorum. Devam edelim. Evet, yukarıda bize 4 verilmiş ve bize aşağıda 1 verilmiş. O zaman ben 1'i 4'e tamamlamak için ne yapıyorum? 1 aklımda 1, 2, 3, 4. 4'ü buldum. Kaç tane parmak açtım? 3 tane parmak açtım. O zaman buraya 3 yazıyorum. Harika, devam edelim şimdi. Bakın bu kez yukarıda 5 verilmiş ve 2 sayısını 5'e tamamlamamız isteniyor. 2, aklımda 2, 3, 4, 5. Kaç tane parmak açtım? 3 tane parmak açtım değil mi? Evet, o zaman hemen buraya 3 yazdım. Alttakiler yine aynı şekilde. Hiçbir fark yok. Bakın hepsi aynı. O yüzden bunları da ödev olarak size bırakıyorum ve sayfa 160'ı işaretlemek için kalemimi elime alıyorum. Sayfa 160 ödeviniz. Sizler de işaretliyorsunuz. Evet ve bugün yapacağımız son sayfaya bakmak için yan tarafa geçiyoruz. Ben de hemen aşağıya iniyorum kitabımda. Bize burada yine aynı mantık verilmiş. Bu kez sayıları yazmak yerine topları yazmamız isteniyor. Yapalım mı birlikte? Yapalım hemen. Yaklaştırdık birazcık ekranımızı. Evet, ben topçuk yerine kalp kullanmak istiyorum. Şimdi burada yukarıda bize 5 sayısı verildi. 5 sayısına kaçı tamamlamamız isteniyor? 1, 2, 3 tamamlamamız isteniyor değil mi? 3 burada. 3, 4, 5. Burada kaç tane kalbim oldu? 2 tane kalbim oldu değil mi? Evet, devam edelim. Burada kaç verildi? 7. Aklımıza tutuyoruz 7. 7'ye tamamlamamız isteniyor. Şimdi sayalım buradakileri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane top verilmiş. Buraya kaç tane top çizmem lazım 7 olması için? Zaten 7 olduğu için top çizmiyorum değil mi? Evet. Geçelim buna. Yukarıda tamamlamamız istenen sayı 9. O zaman hemen topçukları sayalım. 1, 2, 3, 4. 4 tane burada var. Biz 9 istiyoruz. O zaman hemen sayarak yazmaya başlayalım. Bakın 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet, yaptık. Çok güzel. Şimdi alttaki yerde yapalım. Ve devam edelim. Evet, burada 8 sayısı verilmiş bize. Alttaki topçukları 8'e tamamlıyoruz. O zaman hemen birlikte yapmaya başlayalım. 2 tane var burada. 1, 2. 8 istiyoruz biz. O zaman 8'i bulana kadar sayıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamamladık. Kaç tane kalp çizdik? 6 tane kalp çizdik. Tamam, devam edelim şimdi. Burada bize 10 sayısı verildi. Alttaki topçukları 10'a tamamlamamız isteniyor. O zaman gelin birlikte sayalım ve 10'a tamamlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane top bu karede verilmiş. Yan tarafa kaç tane çizeceğimizi bulalım. 6, 10 deyince duruyorum. 6, 7, 8, 9, 10. Bitti. 4 tane kalp çizmemiz yeterliymiş demek ki. Evet, bakalım şimdi buraya. Buradaki sayı kaç? 7 değil mi? Evet, o zaman 7 sayısına aşağıdaki topçukları tamamlamamız gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane burada verilmiş. 7 deyince duruyorum. 5, 6, 7. Evet, bu kadar basit. Şimdi altta kalanları siz kendiniz yapıyorsunuz ve bu sayfayı da ödev olarak işaretliyoruz. Evet, bugünlük matematikten ödevimiz bu kadar. Yarın diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.